Wow. Merhaba arkadaşlar. Kamerayı sileyim. Burası Avusturya'da bulunan Krimmler Şelalesi. Avrupa'nın en yüksek şelalesi. üç kademeden oluşuyor. İlk kademe yüz kırk metre. Ee, muazzam, muazzam bir gö- görünüşü var. Yaklaşık Münih'ten iki yüz kilometre uzaklıkta Avusturya, Kufstein, Innsbruck bölgesinde. Wow! İyi ıslanıyoruz. Kamerayı da sileyim. İşte böyle. Acayip bir şelale. Yaklaşık üç buçuk saat yolculuk sürdü. Teyzemle birlikte geldik. Teyzemi aşağıda bıraktım. Ee, iki, üç kademeden oluşuyor. Bir, ilk yüz kırk, ondan sonra yüz elli, bir, bir daha bir yüz, yüz var en, en üstte. Oraya çıkamayacağım. Sadece birinci kademedeyim şu anda. Ee, teyzem olmasa çıkardım da. Hepinize iyi günler. Muazzam bir görüntü. Yani iyi bir ıslandık arkadaşlar. <laughs> İyi ıslandılar. Teşekkür ediyorum. Hepinize Hepinize iyi akşamlar. Bir dahaki gezilerimde Olimpos Kuzey Alpler temsilcisi bendim Firuz Erbab. Bir dahaki videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Olimpos'taki arkadaşlarıma selamlar.